Merhaba arkadaşlar. Şu anda trafikteyiz. bir beş motorlu bir Egea'nın içerisindeyiz. Bu araçın e, özelliklerinden size bahsedeceğim ama özellik derken donanım ve kasa özelliklerinden değil. Bu araçta e, bir beş turbo bir motor var. Bununla birlikte hibrit bir ünite var ve şanzımanı da çift kavrama, yedi e, ileri, yedi kademeli, ıslak diye tabir ettiğimiz kavramalardan. Şimdi e, bu aracı ben merak ediyordum arkadaşlar. E, deneme şansı buldum. Araçtan size bahsedeceğim. Daha doğrusu e, motor, şanzıman ve hibrit ünitenin uyumundan bahsedeceğim arkadaşlar size. Öncelikle motordan başlayayım. Motor yüz otuz beygir, dört silindirli, e, kuvvetli bir motor, güzel bir motor. Motorla ilgili söyleyeceğim çok da bir şey yok. Motor iyi. E, burada Getrag'ın ürettiği bir e, çift kavrama şanzıman var. E, bu şanzımanın içerisinde de tabii ki işte hibrit ünite var. E, şimdi baştan her şey çok güzel geliyor. E, çift kavrama bir e, şanzıman, turbo güçlü bir motor, hibrit ünite. E, çok güzel bir buluşma. İşte optimum kombinasyon seçilmiş gibi ama e, yaşamaya başlayınca bu aracın içerisinde e, her şeyin o kadar optimum olmadığı ortaya çıktı benim gözümde. E, hibrit ünite çift kavrama şanzımanla tam uyumlu çalışamıyor benim gördüğüm kadarıyla. Çok e, optimum ayarları yapılamamış, öyle görüyorum ben. E, sallantı, sarsıntı düzeyi çok fazla. Bu gerek çift kavramanın kendi içerisinde işte birinci, ikinci vites geçişlerinde, gerekse elektrikli motor e, devreye girip çıktığında e, oluyor. Yani fazlasıyla oluyor şehir içi dur kalk trafiğinde de. Yani bu da e, çok istenen bir şey değil bence. Optimum ayarlarının yapılmadığını gösteriyor benim açımdan. E, bir takım şeyler keşfettim. Öncelikle bakın şurada e, elektrikli motorun otomatik modda çalışmasını açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi bu sarsıntılar e, çift kavramadan mı kaynaklanıyor yoksa elektrik e, elektrik üniteden mi kaynaklanıyor diye bunu da test etmek istedim ve bir süre şeyi kapattım. Elektrik üniteyi otomatik devreye girmesini kapattım. Sarsıntılar azaldı. Demek ki e, elektrik ünitenin devreye giriş çıkışları şanzımanla uyumu noktasında bir problem, daha büyük problem var. Çünkü e, oranın devreden çıkardıktan sonra araç klasik bir çift kavramaya dönüştü. Ama gene çift kavramada da vites e, hızları, geçiş hızları D S G'ler kadar hızlı değil. Onu net olarak gözlemledim. Ee, ama yani aracın şu anda da mesela kullanırken ki sarsıntılarının düzeyi çok azalıyor. Elektrikli motorun geçişinden kaynaklanan vesaire. Ee, bu noktalarda demek ki hibrit ünitenin uyumunda sıkıntı var. Ya yazılımsal ya da işte orada mekanikte ne var bilmiyorum ama o fiyatın onu çözmesi lazım bence. Çünkü aksi durumda araç şehir içerisinde e, ki hibrit bir araç şehir içerisinde zaten e, konfor ve rahatlık, yakıt ekonomisi sağlamak için tasarlanmıştır. E, o noktada sizin e, ihtiyacınızı görmüyor. Bu da benim bunu beğenmememe sebep oldu. Hele bir de bu araç Egea Sedan ve fiyatı bin dört yüz liranın üzerinde. Şimdi e, bütün bunlar birleşince yani hoşnutsuzluk ortaya çıkıyor. E, gelelim hibrit ünitenin detaylarına. Arkadaşlar bu araçta çok büyük bir batarya yok ama mild hibritler gibi çok küçük bir batarya da yok. Tam işte Corolla ile mild hibritlerin ortası gibi. Ee, ama güçlü bir araç. yüz otuz beygir. Ee, bazen güç istediğinizde elektrik motor da devreye girdiğinde gerçekten wow diyorsunuz, yani sırtınızı yapıştırıyor koltuğa ama bunu ne zaman yapacağını da tam kestiremiyorsunuz. Çünkü e, bu şekilde hızlanmak istediğinizde makineler bir aralarında toplantı yapıyorlar. Bir iki saniye öyle bir, bir iki saniye demeyeyim, abartmayayım da yani bir süre bir e, zaman kaybı oluyor, bir kararsızlık oluyor. E, orayı geçerse ama jet gibi hızlanıyor. Çok iyi hızlanıyor. Performansı son derece iyi. Yani bir altı multijet mesela herkes performansını çok beğenir. Bu ondan da daha e, iyi ivmelenen bir araç. E, ondan sonra yalnız şunu da söyleyeyim. Mesela burası sıcak. Bakın arkadaşlar, e, ben burayı gösteriyorum. Elektrikli motor, e, özellikle işte dur kalklarda vesaire devreye giriyor. Şu an mesela batarya yüzde elli sekiz dolulukta. Bir ışığa falan yaklaşınca e, duralım. E, bakacaksınız, e, elektrik motor devreye girecek. Ama burası çok sıcak. Ben şu an mesela e, klima kapalı çalıştırıyorum bu arabayı. Klimayı devreye aldığımızda da izleyin. E, elektrikli motor devreye girmemek için e, şey yapıyor. Ben diyor iptalim, ben oyundan çıktım artık, klimayı açtın sen diyor. E, bu da şey değil. Yani o zaman hibrit bir ünitenin böyle e, yazın işte sıcakta vesaire, özellikle Adana şartlarını düşünelim. Biz dokuz on ay neredeyse klima kullanıyoruz yani. E, o zaman hibrit olmasının da bir mantığı kalmıyor. Şansımıza ışıkta gene e, yeşil yandı, duramadık ama elektrik motoru ara ara devreye girip çıkıyor, görüyorsunuzdur. Mesela şu an devrede, gördüğünüz gibi yavaş yavaş ilerliyoruz ve çıktı devreden. Şimdi arkadaşlar klimayı açacağım. Bakın klimayı açtım. Bundan sonra izleyin. Elektrik motoru devreye çok çok az girecek. Hatta belki hiç girmeyecek.
Dolduruyor bataryaları. Gördüğünüz gibi yüzde ellide başladık. Ama aracın güç istediğini düşünerek E V moduna geçmiyor. yüzde elli bir oldu batarya. Şuradan da e, takip edebilirsiniz. Bakın şu an çok sert bir şekilde E V moduna geçti. Işıkta duruyoruz. Bir geçiyor, bir geçiyor. O aralarda sarsıntılar var yalnız. Ki e, rutin hareket. Yani ışığa doğru gelirken araç yavaşlıyor. O kadar sarsıntı olmaması lazım. Bunun öngörülerek üretilmiş olması gerekiyor. Yani ekstrem bir durum yok. Bazen ekstrem durumlarda hani araç orayı algılayamayabilir. Sizin düşündüğünüzde onun e, düşündüğü aynı olmayabilir vesaire. Ama e, bu öyle bir durum değil. Bakın ışıkta bekliyoruz. Klima açık. Şu an harekete geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. E V modu yok. yüzde elli altı oldu. Bataryayı dolduruyor. Klimayı kapatırsam e, şu an bataryada zaten yarıdan daha fazla dolu olduğu için elektrik motorundan bize destek daha çok sağlayacak. Ama klima açıksa elektrik motoru oyunda yok. Bu arada tabii fren esnasında da e, sallantılar oluyor arkadaşlar. E, rejenerasyon yapıyor araç doğal olarak. Orada çift kavrama vites düşürüyor. E, bir şeyler oluyor yani. Orada da bazen e, sarsıntılar yaşıyorsunuz. O da konforu törpülüyor. Kısacası araçta e, şöyle bir şey var. Makineler birbirine gerginler. Yani kızıyorlar. Tam anlaşamıyorlar. Ya da toplantı yapıyorlar. Arada bir düşünüyorlar falan. Sen mi devreye gir, ben mi devreye gireyim? Yani tam bir böyle ahenk var mı derseniz yok.
Ama çok çok kötü de e, denir mi? Fiyatı böyle olmasa çok kötü demem. Ama e, ciddi fiyat. Yani e, sedan bir Egea'ya bir milyon dört yüz bin lira. O da bu ayın Şubat'ın fiyatı. Belki Mart, yani bugün yarın açıklanır. Fiyatları artacak. bin beş yüz liraya yaklaşacak. Yani bir milyon beş yüz bin, bin dört yüz, bin beş yüz diyorum ama bir milyon beş yüz bin liraya yaklaşacak. Yani bu buna değer mi? Ben, ben almam. Çok ciddi söylüyorum. Durum bu.